Merhabalar arkadaşlar, Arda Minecraft'ın yeni, yeni bölümüne hoş geldiniz. Redstone serisinin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ilk Redstone hani bölümünde sesimi almamış. Ondan dolayı yani bu video sesli oldu. Bugün sizlerle otomatik fırlatıcı yapacağım. Gerekli olanlar kızıltaş, bırakıcı, yok ne bırakıcısı ya, fırlatıcı, şalter, ondan sonra herhangi bir blok ve de kızıltaş meşalesi. Yapmaya başlayalım. Ha bir de ok. Ha, oku ben hani göstermek amacıyla yapacağım. Şunu şöyle yapayım da hani icatlarımın içine yapmasın, etmesin. <clears throat> Böyle böyle koyacağız. Böyle böyle. <laughs> Bunu böyle, bunu böyle. Aa, yanlış yere tıklıyorum. Heh. Şunu şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Heh. Şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle. Şimdi bunu böyle kıracağız. Unuttum. <laughs> Böyle. Böyle yapacağız. Ondan sonra redstone. Böyle. Böyle. Bunu da böyle. Sus. Buraya böyle şalterimizi koyacağız. Şimdi buraya ok. 1, 2. Ya mouse ağzına. 3, 4, 5, 6. Ha. Şimdi burada 6 tane şey var. Fırlatıcı var ondan dolayı. Böyle sesim birazcık ince çıkabilir. Bundan dolayı üzgünüm. Malum hani biz de daha genç. Şimdi gönüllü böyle bir icadımızı yaptık. Bakın böyle yaptığımızda otomatik hem böyle fırlatır. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Benim neden canım gidiyor, bunlar var.
Gördüğünüz gibi böyle fırlatır. Ben bu kadar armor vardı. Bir dakika. Bakın şimdi göstereceğim. Ve ben de kendim yaptım böyle cahil gibi. Diamond ayakkabı giyeceğim ya. Dın dırırı dın dın dırırı dın dın. Neyse işte arkadaşlar böyle size göstereyim. Hani bu amaçla yaptım. Sen sus ha. Bir sonraki redstone icadıyla görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Bu kadar.